Hı.
Evet Levent Bey.
Buyurun.
İstikamet
Zürih.
Zürih.
Zürih kapılarına dayanacağız.
Yağmurlu bir Münih gününde uyandık ve de Zürih'e doğru intikal ediyoruz. Bu da Levent. Uyanması kırk beş dakika sürdü ama olsun. Bizdendir yine de, ne yapalım, dosttur.
Arabaları gördün mü?
Oy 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 oy. Kayıttayız mesela, bunun içinden görebiliriz.
Ne yapıyorsun?
Bir tane daha. Şimdi Levent Bey an itibariyle neredeyiz? Zürih'teyiz. İsviçre. Levent Bey'le bir kahve içmeye bir yere geldik. Tatlı bir ortam. Güzel bir muhit. Şöyle de bir manzaramız var dümenden. Hemen hop. Kamera dön biraz daha, harikası. Böyle bir manzara eşliğinde birer kahve içeceğiz. Hesap. Çok geç kaldın, çok. Hiç artık burada değilsin sen, kafan başka yerlerde. Bu üzücü.
Buradayım.
E peki neden hesabıya katılmadın?
Yapmak istemedim.
Çünkü yavşaksın.
Kameraların karşısında.
<laughs> Re- Rezil. Rezil olmak istemedim sadece.
Ee,
Yeah.
Americano is here. Thank you very much.
Thank you so much my man. Oh Jesus, look at that.
You're welcome.
Thank you.
Bana böyle çocuk işi.
A milk maybe. Tam kulp arıyorum ha. Düz şey hayvan gibi su bardağıyla <laughs> getirmişler. Adam bir kuplu bardak bir şeyle getirdi ya. Hele enjoy da.
Üstüne istersen şey yap. Kaşıkla ye. Enjoy kardeşim.
Serçe parmağı kaldırmadım. Ulan Zürih'teyiz, serçe parmağı da kaldır ya.
İçinde yok o.
Ya abi köylüyüz, yapacak bir şey yok, ne yapalım.
İçerisinde yok. Böyle böyle alacaksın, böyle bardağı bırak.
İçimize köylülük doğmuş. Ya sana bir şey söyleyeyim mi? Bak bizi çekmesin de bu bence şurayı çeksin ya.
Bence de yani.
Biz kim köpeğiz oğlum şu manzara karşısında. Biz konuşalım üstüne.
Kuş geldi lan. Bekle, bekle.
Çökertmeden çıktım da Halil'im. Aman başım selamet.
Haydi the girls.
Çok güzel.
Güzel bir ortamdayız da drone uçururuz diye geldik şurayı çekmek için. Ve fakat yağmurun azizliğine uğradık. O yüzden dönüyoruz.
Maalesef.
Maalesef. Şöyle şurayı göstereyim.
Hava bizden yana değil.
Hava bizden yana değil gerçekten. Zürih bizi üzmedi aslında ya.
Üzdü.
Sadece hava tatsız. Yordu beni.
Üzmedi de nasıl söyleyeyim?
Onun haricinde yani
Tatmin etmedi yani. İstediğimiz şeyi alamadık.
güzel görünüyor yani. Böyle bir şey yapsam mıydık lan böyle yapsam?
Amsterdam'da yaptık biz. Böyle değil de daha doğrusu şey, gemiyi biz sürdük. Bayağı iyiydi.
Yani bu cadde o kadar fukaralar için yapılmamış ki bilindik bir marka göremiyorum yani. Herhangi bir tanıdık bir şey. Ulan ha şunu biliyoruz şurada vardı falan filan diye. Yok.
O sahne her yer.
Yolu buldum. Fakat otuz yedi frank yani kırk euro falan. Benim hoşuma gitti. Sen ne diyorsun Leo Bey?
Benim de hoşuma gitti. Sanki birazcık Dublin'i anımsatıyor ama biraz daha Dublin'in lüksü.
Bu havasından dolayı öyle gelmiş olabilir sana.
O da olabilir ama
Ama lüks bir yer yani.
Dublin'in lüks olan şekli diyeyim.
Hani en azından sokaklarına baktığımız zaman bile şey oluyoruz. Baba biz neredeyiz hesabı.
Öyle hissediyorum nedense.
Bir dalga duvara dönüyor yani. bin euroya speaker var. bin franka. Euro neydi?